Ne oynuyorsunuz? Sıcak soğuk mu? Bugün kim var sıcak soğukta? Çağan bakıyorsun.
Anne, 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 anne.
Çağan bakıyor. Çağan, oyun sayılmaz. Efendim.
Şey, kumdan kafa oynuyoruz.
Kumdan kafa sıcak soğuk oynuyorsunuz.
Anne. İşte su var dokuyoruz.
Mete oynuyor, Sude, Ata, Çağan bakıyor.
Yavaş geçiyor. Anne.
Çağan baktı.
Anne.
Ama Çağan baktı. Ben burada video çektim bak.
Evet.
Çağan hep baktı.
Yalan söylemiyor. Evet bakıyor.
Baktın, ben gördüm.
Hala bakıyor.
Tamam hadi koşun bakalım. Eğer Çağan bulursa olmaz.
Ama
Çağan'ı takip edin.
baktı.
Çağan'ı takip edin bakalım kim bulacak. Ben dedim Çağan baktı diye. Oyun bozuldu.
Şu an bakıyor. Habire kazanmak için ya.
Hayır. Oyun bozuldu.
Evet, habire kazanmak.
Hile oluyor.
Oyun bozuluyor bir de.
Tamam.
Hayır. Küselim yoksa.
Oyun bozuldu.
Küs.
Baştan başlıyoruz.
Anne ben baktım bir baktım şu an şuraya bakıyor.
Hadi gelin baştan baştan.
Tamam biz de bakacağız.
Tamam, kimse bakmayacak şimdi.
Ben bakmıyorum.
Kafanız ağrır, kafanız.
Kafanızı vurursunuz.
Oğlum kafanız taşa gelir.
Keyfe bak keyfe.
Hadi gelin. Kapatın gözünüzü. Ata güzel otur.
Anne bari sana bakalım.
Bana bakabilirsiniz, tamam.
Sadece sana bakalım.
Tamam, bana bakabilirsiniz.
Anne bence sen bu aralar biraz şu anda da çek.
Çağan'ı çekiyorum ben.
Bakarsan bize söyle, bize söyle, bize onu.
Çağan bakarsa oyun dışı.
Hadi ya.
Ata, Ata dön buraya, bakmak yok Ata.
Ama biz de bu kadar çünkü tam baktı.
Hayır, bakmıyor. Kimse bakmıyor artık.
Bak ben hiç bakmıyorum.
Ata, Çağan, Mete ve Sude bugün sıcak soğuk oynuyor. Bakalım bakan var mı?
Arda Arda.
Oldu mu? Olmuş. Hadi koşun bakalım.
Ama yanlış yere gidiyorlar oraya bayağı.
Sıcak mı soğuk mu söylesene, nereye koydun?
Soğuk, soğuk, çok soğuk.
Çok soğuk.
Biz mi?
Soğukmuş.
Herkes mi?
Herkes mi soğuk? Arayın bakalım. Ata soğuk mu sıcaktı mı?
Anne buralarda ben baktım.
Ne? Baktın mı?
Evet çünkü burada baktı.
Buralarda değilmiş ama Ata.
Oralar çok soğuk.
Çok soğukmuş. Gelin bakalım, takip edelim bu tarafta herhalde.
Soğuk.
Evet.
Soğuk soğuk oralar değil.
Soğukmuş Ata. Hadi çabuk bak bakalım. Çağan da soğukta.
Anam. Ne var? Ay çok çektim.
Sude nerede bu? Sude de soğuk. Mete nerede?
Sude biraz sıcak.
Sude biraz sıcakmış. Herkes bu tarafa gelsin o zaman bakın.
Burası sıcak.
Sude biraz sıcak. İyi bakın. Buralarda mı?
Nasıl hala sıcak?
Ilıkmışsınız, ılık ılık. Ata. Aa, Mete ile Çağan gitti. Size kaldı piyasa. Hadi.
Bura mı?
Buralarda değil. Ilık buralar. Çıkın bakın belki.
Yukarılarda bir yerde, aşağılarda bir yerde. Hayır, söylemek yok.
Söylemek yok.
Aa.
Ata, Sude yukarı çıkıyor. Sude sıcak.
Çok sıcaklaştı Sude.
Sude çok sıcak kaynıyor.
Oh.
Buldu. Ay ama üzülüyorsunuz siz. Ya niye üzülüyorsunuz ya? <laughs> Ata yine ağlıyor. Ay yukarıda da Çağan ağlıyor. Sude kazandı. Alkışlıyoruz. Ve kayarak geldi. Ata bu oyun ama hem kaybedebilirsin hem kazanabilirsin. Gel buraya. Ay çok ağlıyor ya. Bir dahakine de Ata kazansın.
Bence kazanan saklasın.
Aa olur tamam, sen sakla şimdi.
Şimdi ben saklıyorum.
Ata gel şimdi Sude saklıyor gel. Üzülme gel sen bulursun şimdi Sude saklayınca. Yıkıldı çocuk ya. <laughs>
İşaret ettim o anlasaydı.
Ben Sude'yi oyundan atıyorum.
Şimdi Sude saklayacak Çağan.
Sude'yi. Aa, beni atıyorum.
Hayır atılmaz o zaman.
Atıyorum. Atıyorum.
Öyle bir şey yok.
Atıyorum.
Oyundan atmak yok.
Kazandım. Oyundan at.
Sude kazandı. Sude sevinebilirsin. Sevinsene.
Ata.
Kız sevinsene. Ay neden sevinemiyorsun?
Sevinemiyorum. Şu an beni oyundan atıyormuş.
Çağan seni oyundan mı atıyor?
Evet.
Atmaz atmaz.
Atıyor.
Hayır ben söylerim Çağan'a şimdi.
Sıra ben saklıyorum.
Sude kazandı. Sude saklıyor. Mete, Ata ve Çağan. Üçü bulmaya çalışacak. Tamam mı? Herkes hazır mı?
Aha.
Gösterin hazır olduğunuzu. Hazır mısınız?
Evet.
Gözlerinizi kapatın. Gel buraya gel.
Ata gel, daha saklamadı. Gel buraya otur.
Ya!
Mete gel. Kaçma. Hadi Sude koş.
Metan'ı da mavi kuleye götüreceğim.
Sude sen koş sakla.
Orada havuz da var. Ben böyle.
Mete otur.
Geleceğim. Sürekli gelmeyecek.
Heh.
Bir tek annemi.
Üç erkek yarışacak şimdi. Hazır mısınız?
Aha.
Şimdi Sude geliyor. 1, 2, 3.
Açın. Gelin.
Hadi arayın bakalım. Sude sıcak mı soğuk mu söyle.
Ata çok sıcak. Ata kaynıyor.
Ata mı buldu? Ne oldu? Aa, ata bulmuş, şimdi de Çağan ağlıyor. Ya ata sen buldun. Bak Mete hiç ağlıyor mu ağlamıyor. Bakalım Çağan'a. Çağan.
Ben niye saklamıyorum ya?
Şimdi ata buldu, ata saklıyor, tamam mı?
Tamam hadi saklan.
Ata git sakla bakalım. Kimse bakmasın.
Biraz yavaş şey yap.
Küsersen küs ataya ya ondan. Bakayım.
Bakmayı. Çağan dön böyle.
Ay şu an bakıyor. Şu an bakıyor.
Bakmıyor, bakmıyor.
Benim boks dişliğim bu. Aa. Sude bak, bu benim boksluk dişliğim.
Şimdi başlayın.
Başlayın.
Ata sakladı. Çağan çok sıcak. Ay hemen buldu Çağan ya.
Aa, şu an bakıyor mu ben?
Bravo.
Ben hiç saklamıyorum.
Alkışlıyoruz.
Şu an baksak.
Şimdi Çağan saklasın.
Şu an bakacağım.
Bakmadı ya, ben görmedim. Baktın mı Çağan?
Evet baktım.
Bakmadı, bakmadı.
Baktım. Hayır. Gördüm. Evet baktım.
Ata bakmadı.
Anne bana baktı. Evet anne anne.
Hadi hadi sırası.
Otur.
Gözlerini kapatın.
Otur ata.
Bebek kafayı.
Kimse bakmasın, otursana oğlum.
Bebek kafayı.
Dansçı. Yıkıl.
Debek kafalı.
Ata bakma, dön önüne.
Önünüze dönün.
Bakana ceza, bakana ceza. Ata sen gidemezsin bakarsan. Buraya dön.
Metal öne dön.
Mete.
Görmedim.
Ata sen çok bakıyorsun. Sana ceza vereceğim.
Bence de anne. Bakana ceza.
Ata gitmesin. Ata benimle gelsin. Hadi. Çağan saklamış. Koşun. Çağan sıcak mı soğuk mu söyle. Kim?
Sıcak. Metan çok sıcak. Metan çok sıcaksın.
Bravo. Mete buldu.
Metan
Ay yine ağlıyor bu çocuk ya. Ya oğlum sen yine niye ağlıyorsun?
O zaman yerini söyle.
Saklambaç oynayalım.
Bir dakika. Mete.
Tamam, bu oyun bitti.
Mete. Mete.
Ata az önce sen buldun ya. Bay bay Ata. Sen çok ağlıyorsun. Mete saklayacak şimdi. Mete sen bulduğun için şu an sen saklıyorsun.
O zaman gözünü kapatın, ben oraya gidince.
Tamam mı? Onlar bana bakıyor. Hadi bakalım sen sakla. Ben onları çekiyorum. Kimse bakamaz.
Ay gözümü açtım. Gözümü kapattım.
Mete nereye gitti acaba?
Anne bak gözümü kapattım. <laughs> Gözümü açtım.
Ay çok gizli bir yere sakladı. Bence kimse bulamayacak bu sefer.
Ben bulamayacağım.
Ata bulabilecek mi acaba?
Bana yerini. Bence bulamaz ata, bulamaz.
Ay bulamazsa yine ağlar.
Evet.
<laughs> Saklamış.
Hadi başlayın.
Koşun bakalım. Sude ile Ata yarışıyor. Salıncağın oraya dikkat edin.
Koş sıcak soğuk mu de?
Ata.
Hayır Mete yanından söylemeyeceğim. Sıcak soğuk diyeceğim.
Sıcak mı soğuk mu?
Hayır ben söylemeyeceğim, ata bulacak.
Tamam ama sıcak mı soğuk mu?
Ay ata ata koş. Ata koş.
Ata buldu, bravo. Ata gel dans et buraya.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben bir kere sakladım. Ata da bir kere saklamış oluyor ama şey ben de saklamış.
Yarın bir daha oynarız.
Hayır o değil. Atadan sonra.
Ata dans et. Buldun, dans et.
Bir dakika, atadan sonra ben sakladım. Yeah, ata ata. Ata.
Bravo Mete. Güzel yere saklamışsın ama ata buldu hemen.
Çünkü ataya yerini söyledim.
Eyvah, hile mi yaptınız?